Şimdi bu artık mahkemelik iştir. Yalnız ne aldığını gerçekten bunu yapmak için de bilmek isterim. Mahkemede çıkacak. Mahkeme uzun sürer. Dolayısıyla ben meclis başkanına söyledim. Kendi dokunulmazlığımı kaldırmak için ne yapmam gerekir onu söyleyecek. Tutanakları da alıyorum içeriden. Mahkemede görüşeceğiz. Bizden gelip ne talep etti onu biliyorum. Onu biliyorum. Kendisi de benim kendisine rüşvet verdiğimi söylüyor. Çıkacak ve ispat edecek. Yalnız ne kadar haklıymışım ki böylesi bir e, kişiyi evet toplumun önüne bir seçim önce ben koymuştum. Ne olduğunu ben anladığım için bu dönem arkadaşlarımın bütün ısrarına rağmen aday göstermedim. Şey ortada, mal ortada.
Peki efendim, siz bu iddialar üzerine bir dava açacak mısınız?
Dava açacağım tabii ki. Sadece ben değil, meclisin bize dava açması lazım. Ben rüşvet verenim, o rüşvet alan, ikimize de dava açması lazım. Ben kendimi biliyorum. Dolayısıyla şu andan itibaren dokunulmazlığımın yok olduğunu kabul ediyorum. Ee, herhalde Perşembe günü bunun gereği yapılır bir şekilde. Meclis başkanı söyleyecek yolunu, yöntemini. Ee, benim ona açacağım dava başka. Meclisin hem bana hem bu adama dava açması lazım ki doğruyla yanlış ortaya çıksın. Elektrik kurumuna olan borcuna yardımcı olmamızı istedi.
Ne kadar borcu varmış?
Ve bir, yani ne kadar borcu var bilmiyorum. Ama kendisine ve mahkemede olan bir şey.
yüz yirmi bin lira.
Kurum kendisine dava açmış. Benim de kendisine söylediğim mahkemedeyse mahkemede çözülür bu iş. Benimle çözülmez. Bizim e, işte silin bu borcu dememiz de çözülmez. Bunu açıkça söyledim. Ondan sonra belli ki böyle bir tezgah hazırladı. Şimdi bu tezgahı ispat etmek durumunda. Ben Demokrat Parti Ulusal Güçler Başkanı Serdar Denktaş olarak kendisine rüşvet vermişim. beş bin dolar neyse işte o para. Lütfen bunu ispat edecek. Edemezse ama bu memlekette kaçacak delik arasın. Yurt dışına da çıkamayacak, bunu söyleyebilirim.
Peki efendim, sizin yargıya müdahale etmenizi mi istedi yoksa sizden para mı istedi?
Parası. Kuruma olan borcun kapatılmasını istedi.
Kurum kapatsın.
Yani parasını ödeyelim bizler neyse ne kadarsa. Şimdi onu göreceğiz bakalım.
İddiaları duydunuz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Duymadım. Ne iddiası var?
Rüşvet verdiğinizle ilgili.
Ee, vallahi param olsa kendime kullanırım. Kimseye de rüşvet verme bir niyetim yok. Eğer benim bir arkadaşımın veya sizlerin sıkışık durumu varsa ve bana gelir yalvarırsanız, abi ben sıkışık durum var, mahkemeye düşmek zorundayım. Ben ne yapar eder? Size o sıkışık durumunuzu gidermek için borç para veririm. Onun dışında da hiç kimseye hayatımda ne rüşvet verdim ne de aldım.
Borç para verdiniz yani.
Borç para ver, ben vermedim. Bir arkadaşımdan buldum ve aracı oldum vermek için. Ben yani ben aldım, bu arkadaşıma borç alıp borç verdim ben.
Peki elinde C D'lerin olduğunu iddia ediyor.
İddiadan çıksın ortaya.
Mali polisi göreve çağırdı.
Çağırsın. Eğer eğer ben benim ona Bu, bu amaçla bu parayı sana veriyorum diye iddia ediyorsa o zaman mali polis göreve gelsin.
Peki efendim o beş bin sterlin karşılığı yedi bin dolar mı siz borç verdiniz?
Hukuk adeti. Bilmiyorum. yedi bin yedi yüz dolar.
Borç verdiniz.
Evet. Hani Ejder Aslan Baba bilmezsiniz.
Seni görmedik ki. yüz doları yemiş galiba efendim.
Kaç?
Yok, doksan lirasını yemiş de.
yüz dolarını bozmuş, doksan lirasını geri koymuş. Viski, çikolata, buz ve kola almış.
Viski falan Pro pro almış.
Bir de puro almış.
E demek ki yurt dışına kaçacak.
Bir pro. Hadi.
Viskinin markasını sormadık ha.
Aa, sormadık ona.